Gün Peygamber Efendimiz kızı Hazreti Fatıma'nın evine gider. Eve girdiğinde görür ki Hazreti Fatıma oturmuş, elinde beyinin elbisesinin söküğünü dikiyor. Ayağıyla da Hazreti Hasan'ın beşiğini sallıyor. Ağzıyla da Kur'an-ı Kerim okuyor. Bu haldeyken Efendimiz içeri girince Hazreti Fatıma "Buyur babacığım" diyerek ayağa kalkıyor. Ama Peygamber Efendimiz "Kalkma kızım, otur" diye ısrar ediyor. Ama Hazreti Fatıma yine de ayağa kalkıyor. Peygamber Efendimiz buna rağmen "Keşke otursaydın" diye ısrar edince Hazreti Fatıma merak ediyor. "Babacığım, sen gelirsin de ben ayağa kalkmaz olur muyum? Niye otursaydım ki?" Peygamber Efendimiz Fatıma'nın oturma sebebini şöyle anlatır. Kızım, hanımlar çok bahtiyardırlar, mesutturlar, kazançlıdırlar. Ben kapıdan içeri girdiğim zaman buranın meleklerle dolu olduğunu gördüm. Babacığım, bu kadar melek niçin gelmiş buraya? Her birisi bir başka sebepten gelmişti. Sen elinle kocanın elbisesinin yırtığını dikiyorsun, hizmet ediyorsun. İşte meleklerin bir kısmı senin kocana hizmet edişinden dolayı gelmişlerdi. Bir hanımın gönül rızasıyla kocasına hizmet etmesi meleklerin tebrik edeceği bir ibadettir. Diğer bir kısmı da elinde kocanın elbisesini dikerken ayağınla da oğlunun beşiğini sallıyordun. Bir hanımın çocuğuna bakması, isteyerek, severek, şefkatle, sevgiyle hizmet etmesi meleklerin gelip seyredebileceği bir hizmettir. Meleklerin bir kısmı da oğlun Hasan'ın beşiğini salladığın için gelmişlerdi. Sen ağzınla da boş durmuyor, Kur'an-ı Kerim okuyordun. İşte büyük bir kısmı da senin okuduğun Kur'an-ı Kerim'i dinlemek için gelmişlerdi. Kızım, hanımlar çok şanslıdırlar. Eğer niyetlerini düzeltirlerse, eğer duygularını düzeltirlerse, eğer bu saydığım hizmetleri şuurla, ibadet kastıyla yaparlarsa onların yaptığı bütün işler ibadet yerine geçer. Bir hanımefendi İslam şuuruyla hayatına bakarsa, zengin bir din kültürüyle hayatını zinetlendirirse, kendi dünyasını İslami ölçülerle böyle güzelleştirirse, bu hanımın ev hizmeti de ibadettir. Daha doğrusu hanımların cennete girmeleri beylere nispetle daha öncelikli, daha kolaydır. Bu da hanımlar için çok sevindirici, memnuniyet verici bir müjdedir. Bir kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, iffetini korur. Bir de kocasına itaat ederse ona haydi cennetin hangi kapısından istersen gir denilir.
Her işimizde Allah'ın rızasını, zikrini gözetirsek kimsenin sözlerini umursamaz, yalnız onun için yaşarsak karşılığı çok büyüktür. Birileri vasıfsız insanların ev işiyle uğraşmakla ne kazanıyorsun derse Allah katında vasfım var ya, melekler tebrik ediyor ya, bu bana yeter demeniz kafidir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Sizden birinizin kendi evinde yapacağı bir iş, mücahitlerin yaptığı cihat sevabını kazandırır. Evet, Peygamber Efendimiz zamanında kadınların ev işlerinde çalıştıklarını görebiliyoruz. Hatta Peygamberimizin en sevdiği kızı Hazreti Fatıma'nın ev işlerinin en ağırını, en çok rahatsız edenini bile yaptığını, bu yüzden ellerinin yara, omuzlarının ezik ve bere içinde kaldığını başka örneklerde görüyoruz. Bir ara Hazreti Fatıma bir hizmetçi istemişti ama Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a olan farzlarını eda et, ailenin işlerini yap. Yatağına girince otuz üç kere Sübhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz dört kere Allahu Ekber de. Böylece hepsi yüz yapar. Bu senin için hizmetçiden daha hayırlıdır buyurmuşlardı. Evet, kocasının ihtiyaçlarına yardım eden, çocuklarının bakımını yerine getiren ve ev işlerini yapan kadınların bu işlerden dolayı erkeklerin yaptıkları ama kadınların yapamadığı bazı ibadetlerden mahrum kalmadıkları, bu ibadetlere o kadınların da ortak oldukları müjdeleniyor. Nitekim şu olay da bunun en güzel örneğidir. Esma isimli sahabiye çok yerinde ve güzel konuşan akıllı bir hanımdı. Resulullah Efendimiz huzuruna çıktığında Peygamber Efendimiz derin bir saygı içerisinde tatlı bir ifadeyle şunları söyledi. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Ben kadınlar tarafından elçi olarak gönderildim. Allah seni bütün erkeklere ve kadınlara peygamber olarak göndermiştir. Biz kadınlar sana ve senin Rabbine iman ettik. Lakin biz evlere kapanıp kalıyoruz. Beylerimize hizmet edip çocuk yetiştiriyoruz. Sizse cuma namazlarını kılmak, camilere ve cemaate gitmek, hastaları ziyaret etmek, cenaze namazı kılmak, hac üstüne hac yapmak, daha da önemlisi Allah yolunda muharebe ve cihat etmek gibi faziletlerle bizden üstün oluyorsunuz. Ancak siz hac, umre ve kafirlerle mücadele etmek üzere evinizden çıktığınız vakitlerde biz sizin mallarınızı korur, iplik eğirip elbiselerinizi dokur ve çocuklarınızı besleriz. O halde bizler de hayır ve sevaplı işlerin ecirlerinden sizlere ortak olur muyuz? Peygamber Efendimiz bu sözleri dinledikten sonra yanında bulunan ashabına da dönerek bakınız ne söyledi. Siz hiç din işlerinde soru soran bir kadından bundan daha güzel sözler işittiniz mi?
Ey Allah'ın Resulü, biz bir kadından böyle güzel ifadeler beklemezdik dediler. Ve Peygamber Efendimiz bütün kadınlara örnek olacak şu ifadeyi kullandı. Ey hatun, diyeceklerimi belle ve seni gönderen kadınlara da anlat ki, hanımların kocasıyla iyi geçinip kocasının hoşnutluğunu kazanması o faziletlerin hepsine eşit olur. Ve bu güzel haberle sevinen Esma Hatun hemen gidip duyduğu gerçekleri ashab-ı kiramın hanımlarına anlattı. Vazifelerinin kıymetini anlamalarını sağladı. Evin hanımının evi temizlemesi, eşine ve çocuklarına yemek yapması, çocuklarıyla ilgilenerek kocasının yükünü hafifletmesi hep kendisi için bir sadakadır. Dolayısıyla beş vakit farz namazını kılmak şartıyla evi için yapacağı her çalışmada ibadettir. Hanımların işi hayli zordur ama bu zorluk alınacak mükafatın yanında hiç hükmünde kalacaktır. O yüzden ev hanımlığı çok güzel bir meslektir. Lütfen başkalarının da istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza